Hepinize merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz benim adım Ece. Bugün kendimi kremleyeceğim. Pazar gününe 24 saat odada kaldım challenge yapacağım.
Ama anlatamam.
Pazar günü.
Bu sadece benim sırrım değil.
Evet, önce elimizden başlıyoruz. Koronavirüsü biliyorsunuz. Dünyayı ele geçirdi. Hep o Çinliler yüzünden yarasa çorbası yediler. Şimdi karşınızda bir kişi olacak. Ona lütfen güzel davranın. Anne!
Efendim anneciğim.
Arkadaşlar.
Söyle yavrum.
Bir gelir misin?
İşe de gitmemiş. Şimdi nerelerde?
Söyle bebeğim.
Bu kadıncağız onu
Efendim.
Arkadaşlar bakın anneme çektim. Anne merhaba desene. Kendini tanıt anneciğim.
Anne ben kendimi tanıtmayayım. Senin videon bebeğim. Hadi.
Anne lütfen. Hayır, senin kanalından çekiyorum ben.
Benim kanalım mı var? Ben Ayşegül Aksoy. Merhaba.
Kaç yaşındasın?
37.
O ne? Nerede 37 oldun?
Oo, seneler geçti anne.
Nerede 37 oldun ya?
Seneler geçti, seneler geçti.
Sıra yüzümde.
Artık beğenmiyor musun? Yok. Sen alırsın da ben beğenmem mi? Düşürdüm herhalde.
Arkadaşlar çok fazla oldu. Çok fazla yaptım. Gir.
Gözünüz aydın hanımlar. Bebeğimiz de annemiz de Türk gibi maşallah. Gerçekten mi? Kardeşim vardı. Onu kucağıma alabilir miyim? Tabii siz burada bekleyin. Ben anneyi ve bebeği alıp geliyorum.
Dudağımı süreceğim. Allah fazla kaçıracağım. Hadi.
Güney. Ne haber canım?
Sana ne?
Yani atar yapıyorsun oğlum. Sen beni rezil ettin, ben seni rezil ettim. Yani ödeştik. Hem böyle didişip duracak mıyız ya? Bence artık arkadaş olalım.
Kızım senin amacın ne? Ha? Eğer amacın gene beni soyup kıyafetlerimi tuvalete atmaksa onu bir kere yerler söyleyeyim.
Ya ben de senin çıplak vücudun meraklısı değilim, tamam mı?
Allah Allah ya. Hani böyle belki ortak yönlerimiz vardır. Arkadaş oluruz falan diye düşünmüştüm ama.
Hadi tamam, ben şarjı takacağım annesi.
Çok merak ettim.
Anne, daha videomu çekmedim.
Olabilir.
Hip hop.
Pardon?
Bak. Grafiti falan yapıyorsun herhalde.
Kremlemem bitti.
Hani oradan çıkardım.
Sanatsal çalışmıyorum ben. Aklıma geleni öyle duvarlara yazıyorum, o kadar.
Şimdi bizim salondayız.
He. Yetimhane kızları bizim erkeklerle çabuk kaynaştı. Sen daha gül canım.
Ben en çok bu sayfayı sevdim.
Yarın burada onlardan biriyle kafede görünce ağlarsın ama.
Devam edelim. Sayfalardan başlayalım. Devam ediyorum.
O zaman bizim yazın bahçesine de o yazıyı sen yazdın değil mi?
Hangi yazıyı?
Hadi hadi. Anladın sen.
Hasta mısın kızım? Hiçbir şey anlamadım. Ayrıca benim hip hop'la falan bir işim olmaz. Çok merak ediyorsan benim olayım daha çok bu.
Ey, bu ne ya? Oğlum adam deliriyor resmen.
Biz ona metal müzik diyoruz.
Ulan oğlum bir kez daha anladım ha. Senle bizim ortak hiçbir şeyimiz olamazmış. Bir daha sakın benimle konuşmaya falan da çalışma.
Ulan gelip girmek için
Lütfen bak, şarjım yok.
Ulan gıcı.
Ağrın yok değil mi? Kemal'e haber verdiniz mi?
Arkadaşlar, benim Zeynep ablam diye bir ablam var.
Aradı.
Onun bir tane köpeği var.
Açmadım. Durak'ı aradım ama işe de gitmemiş bugün.
O da Hera, küçücük, daha dişleri yok.
Arkadaşın abisinin cenazesine gidecek.
Anne, Zeynep ablamlar ne zaman gelir?
Yavuz'un arabada. İşte teyze geldi.
Geldiğinde Hera'yı da getirecek ama sayfa 29'dayız.
2 saat sonra tekrar enteresanız olur mu?
Şurada göstereyim. Asıl ben en çok
Küçük. E sen de bunun kadardın işte. Hayırlı olsun kardeşim. Allah analı babalı büyüsün. Amin. Oğlum. Canım.
Evet arkadaşlar.
Allah kardeş. Değil mi Ece?
Bakayım.
Evet.
Lit Kit diş macunu alana boyama kitabı bedava. Farm Kids.
Keşke bulabilseydi.
Çocuklar için özel yetiştirilen bu diş macunu SLS ve profil içermeyen profiliyle dişlerin parlamasına, diş ve diş eti sağlığının korunmasına yardımcı olur.
Ama gelince babası olmayı hiç bırakmadı. Değil mi bir tane? Babasız çocuk büyütmek çok zor evlat.
Evet Team.
Belki Büşra ile sen babasını
3 yaş üzeri çocuklar için diş macunu çilek aromalı.
Bir de 102. 102'den şunu seviyorum. Şu ikinci diş macunu. Pembesini tabii ki de.
Kemal'e haber versin.
Bir arkadaşımız benim kanalıma böyle demiş. Onur diye biri galiba. Arkadaşlar görüşürüz.